Bir dakika. Abi lütfen ses gitmesin. Abi canlı yayınları göstermiyor şu an. Evet, şu an canlı yayında değil tabi.
Dostum başlıyor. Hem de ekran görüntüsü de var.
Başlat.
Başlıyor.
Başlat. Başladı mı?
Başlatılıyor. Bak merhaba arkadaşlar, yeni başlayacak. Merhaba arkadaşlar. Şu an canlı yayındayız.
Ve ben de varım.
Evet, yanımızda Cem oyunda var arkadaşlar. Şu an bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama siz ne isterseniz onu çekeceğim.
Şu an bende kısıyor ve izleyen var mı acaba?
Şu an izleyen sıfır.
Ve oha!
Evet arkadaşlar, şu an izleyen yok.
Çok fena.
Sohbette yazın. Ne oynayalım? Ne oynayalım arkadaşlar? Şu an canlı yayındayız. Ve yanımızda yeniden Cem oyunda var. Hadi arkadaşlar.
Bak bir yorum gelmiş.
Aa, Gario. <laughs>
<laughs> Ya neyse ya. Yalnız şu arkadaki ses gelmese çok best olur ya.
Tamam.
Ve sende şu an ekran görüntüsü var.
Evet ve var şu an. Arkadaşlar şu an oyun oynayacağız ama sizin oynamanıza bağlı.
İşte ya neyse ya, biz Agar oynayalım. En iyisi ben şu an Agario'dayım. Kral Agario'dayım. Neyse işte. Ya arkadaşlar ya bu arada hiç video yok. Evet, canlı akışta başlayan bir kanal nasıl bir şeyse.
Aa, birisi girdi. Evet arkadaşım. Şu an sen bir kişi izliyorsun. Senin istediğin oyunu oynayacağız. Söyle. Evet ya, canlı akışım çok düşük. Şu an Cem oyunda da var yanınızda arkadaş. Arkadaşlar.
Evet, birisi daha varmış.
Bir izleyicimiz var. Acaba kim? Acaba sen misin?
<laughs> Evet ben.
Sen misin lan?
<laughs> Evet benim.
Ha, o zaman. Hadi. İzleyin. İzleyin. İki olsun bir.
Ya kimse girmez mi nedense?
Bir izleyicimiz var.
Ya
Hadi arkadaşlar. İzleyin.
Kanka bari dur.
Canlı.
Benim de başlamam lazım.
Dostum sen video çekme bence.
Neden?
Şu an sen de çekersen benim bilgisayar kafayı yer.
Bakalım bakalım. Aa, dur.
Dostum çekme.
Tamam.
Ya abi izleyicimiz var yalnız, onu ben üzülüyorum.
Hı, ben de. Yalnız şunu
İzleyicimiz ikiye çıksın.
nasıl lazım? Yani neyse sen o dert etme. Birinin canlı yayını var. Onda da hiç izleyici yoktu. Neyse bakalım, ben bir video deneyeceğim. Umarım kaçmaz. Merhaba arkadaşlar, ben şimdi bugün sizlerle canlı yayındayız. Evet şu an ama yapıcı oyuncuların canlı yayını. Gördüğünüz gibi biraz kasıyor aga bende. Kanka senin şey nasıl?
Şu an benimki fazla kasmıyor.
Yanımıza gel. Kanka benimki kasıyor diyebiliriz. Ya benimki